Ya kim abi kim? Abi il müdürlüğünün işi uzak dur sen oradan konuş. Beyefendi. Beyefendi. Ortadan bir çıkar mısın? Bir durdursa şöyle, şöyle bir durdurun ya. Ne yapıyorsun? Ekrem gel hadi gel gel. Ekrem ya.
Abi gelemiyorum çünkü biraz geri gel biraz. Bak öndesin, şeyin giriyor, telsizin.
Büyük bir başarı. Atıcılıkta ilk ilk kez madalya kazandık ve gümüş madalya kazandık. E, milli sporcularımız Yusuf Dikeç'le Şevval İlayda Tarhan büyük bir başarıya imza attılar. Finalde e, Sırbistan'la mücadele ettiler. E, Sırbistan'ı maalesef kaybettiler ama gümüş madalya kazandılar. Şu anda da alkışlarla e, alkışlarla şu an e, bir e, röportaj olmasını da bekliyoruz. Şu an basın mensuplarına da e,
Vallahi nasıl anlatsam, yirmi dört yıllık çalışmanın sonucunda sonuca ulaştık. İşte yirmi dört yıllık emeğin, çalışmanın yorgunluğunu bugün çıkardık diyebilirim. Çok mutluyuz. Ülkemize Cumhuriyet tarihinin ilk olimpiyat madalyasını kazandırdığımız için. Ya söyleyecek çok şey var ama şu anda inanın <laughs> çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bizlere destek veren seksen beş milyonun duasıyla biz gittik olimpiyatlara. Eli boş dönmedik. Aslında bizim niyetimiz altın madalya almaktı. Gerçekten bu sene de çok iyi hazırlandık. Ee, Ocak ayının, Şubat ayında Brezilya'da yapılan Dünya Kupası'nda birinci olduk. Bir ay önce Almanya'da yapılan yarışmada yine birinci olmuştuk. Hedefimiz altın madalyaydı. Ancak son ana kadar gittik. Son anda işte ne yazık ki ben hep şunu söylüyorum. Bir sporcu yarışmaya gittiği zaman nasibiyle, rızkıyla ve şansıyla gitmeli. Bizim sadece bu yarışmada şans yanımızda değildi. Çünkü gerçekten rekor kırarak, yani rekor atarak finale çıkmamız bizim gerçekten iyi bir takım olduğumuzu gösteriyordu. Ha, şanssızlık vardı, bir arkadaşımız merkez ondan finali kaçırdı. Ben bir puanla kaçırdım. Finale giren arkadaşımız vardı, o madalyayı ucundan kaçırdı. Yani tüm bu şanssızlıklara rağmen yine de e, ülkemize bir gümüş madalya kazandırdık, mutluyuz. Tabii diğer taraftan e, basından ve e, sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla da dünyanın birçok yerinden böyle yorumlar var. Bunların hepsi de Ya aslında evet insanlar öyle söylüyor ama bizim ilk yani ilk bakışta görünüşümüz böyle rahat olabilir ama içimizde fırtınalar kopuyor. Bunu atış yapan insanlar da çok iyi bilir. Kalbimiz aslında böyle yüreğimiz patlayacak gibi oluyor ama bunu çok hissettirmemeye çalışıyoruz.
Ekipman kullanmamanız da gündeme.
Ya ekipman kullanmamamız da şöyle, aslında federasyonumuz, bakanlığımız o ekipmanla ilgili hiçbir sıkıntımız, sorunumuz yok. Ben iki göz açık attığım için yani ekipmanla çok fazla rahat edemiyorum. Ondan dolayı ekipman kullanmak istemiyorum ve kullanmıyorum. Bir de olimpiyatlar, yani tabii ki bunun yanında materyaller de vardır. Ancak e, olimpiyat fair play dediğimiz zaman işte e, insanın kendi yeteneğini ön plana çıkarması gerekir. Ben bu inançtayım. Her zaman en doğal, en rahatıyla.
Efendim, dünya basını sizi konuştu. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi dünya basını evet, yani bu bizi de mutlu ediyor. yirmi dört yıllık çalışmanın sonucunda başarıya ulaştık. Bu da biz hep olumlu e, gelen basınlardaki sosyal medyada takip ettiğimiz bizi motive ediyor. Ben bu sene kotayı biraz geç almıştım. Ancak dünya sıralamasında iki bin yirmi dört yılında hep ilk beşin ve ilk yedinin içindeydim. Tabii o arkadaşlar hep yazıyordu o zaman işte ya Yusuf sen nasıl kotayı alamazsın, işte senin alman lazımdı falan. Yaradan sonradan nasip etti Allah'ım, işte kotayı aldık. E, tabii kotayı aldıktan sonra madalya aldık. Madalya aldıktan sonra da yine aynı arkadaşlar yazdı. Ya bu madalya en çok sana yakışıyordu. İyi yapmışsın, beşinci olimpiyatın, çok sevindik falan. Bu da bizi ayrıyeten mutlu ediyor. Çok mutlu oluyoruz. Ha, burada biz madalyayı ben kendim alsam da aslında biz sadece ben kendim almadım. seksen beş milyon Türkiye adına aldık. Çünkü hep onların duasıyla gittik. Ben hep şunu söylüyorum. Bu bir ekip işidir. Bir tiyatro gibidir. Herkesin bir rolü vardır. Rolünü iyi oynadığın zaman sonuçta ortaya güzel bir şey çıkıyor. Benim rolüm de orada bu yarışmaya katılmaktı. Biz de elimizden geleni yaptık ve sonuçta ortaya iyi bir başarı çıktı diye inanıyorum.
Efendim genelde derler ya ikinciler pek hatırlanmaz diye. Siz bence e, olimpiyatlarda sergilediğiniz e, atış stilinizle bu tabuyu yıktınız. E, hatta olimpiyatların en çok konuşulan küresel fenomen haline gelen sporcusu oldunuz.
Evet.
Gördünüz mü? E, Elon Musk bile hakkınızda paylaşımda bulundu. Dünya sizi konuştu. Ne düşünüyorsunuz o paylaşımlar hakkında?
Ya şöyle, sosyal medyayı çok aktif kullanan bir insan değilim. Arkadaşlar söylüyor. Yani ben de şaşırdım tabii, bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Ama şu da var. Yani yirmi dört yıllık çalışmanın sonunda hep yarıştığımız arkadaşlar aynı arkadaşlar. Bunlardan iyi tepkilerin gelmesi bence buna bağlıyorum. Çünkü ben hep şunu da söylüyorum. Bir sporcu yurt dışına gittiği zaman tabii ki başarı için gider. Ama ikinci bir görevi de vardır. Kendi ülkesini temsilidir. Ben ülkemi yirmi dört yıldır iyi temsil ettiğime inanıyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Tabii bu insanların dünyanın dört bir yanından olumlu yorumlar yapması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Hedefimiz, bir sonraki hedefimiz nedir efendim?
Tabii bir sonraki hedefimiz Allah e, sağlık verdiği sürece iki bin yirmi sekiz Los Angeles. Orada basın açıklamasında da ben söyledim. E, tabii oradaki atıcılar da, birinci olanlar da bizim yirmi yıllık arkadaşımız.
Orada Damir'e söyledim, dedim Damir biz bu altın madalyayı sana emanet veriyoruz. iki bin yirmi sekizde geri alacağız. Tabii güldü. Hedefimiz iki bin yirmi sekiz ve o altın madalyayı alacağız. Ondan sonra da Allah nasip ederse artık bırakma zamanı geldi diye düşünüyorum.
Elinize emeğinize sağlık tüm sporcular.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, basın açıklamasında bulundu Yusuf Dikeç hedeflerini de açıkladı. Bundan sonra iki bin yirmi sekiz yılındaki olimpiyatlarda şampiyon olmak istediğini belirtti. Şu an takımımızla birlikte poz veriyor basın mensuplarına. Büyük bir başarı. Atıcılık tarihimizde, olimpiyat tarihimizde ilk madalyamızı aldık. Daha iyi başarılar bekliyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi yoğun bir ilgi var. Yaptığı hareketle de çok gündem oldu. Sosyal medyada, e, sos-, sosyal medyada da çok konuşulmuştu hareket. Bunu